Beni izleyen herkese merhaba. Bugün cam ve P V C temizliği yapıyorum. Camların kirlilik derecesini şöyle yakından göstermek istedim. Ne kadar kirli olduğu gayet açık bir şekilde görünüyor zaten. Arka tarafından bir defter koyarak şöyle daha net bir şekilde görünmesini sağladım. Ben bugün iki tane odanın penceresini sileceğim. Bu normal evdeki pencerenin camı. Diğeri ise bahçeli evdeki pencerenin camı. Şöyle farklı zamanlarda silmiştim ben bunları. İkisini de aynı yöntemle sildiğim için bu ikisini birleştirerek göstermek istedim. Peki hangi ürünü kullanacağım? Domol'ün camlar için özel tasarlamış olduğu ıslak havlu. Bu sadece cam yüzeyler için geçerli. Her yerde kullanılmıyor. Rossmann'dan almış olduğum bu Domol cam yüzeyler için olan ıslak havlu. Kullanım şekli de şurada yazıyor. Arka kısmını hemen çeviriyorum. Bunu sadece araba camlarında, aynalarda ve normal evlerin camlarında kullanabiliyoruz. Kullanımı da oldukça kolay. Açma, kapama, kapağını açarak içerisinden bir tane havlu alıyoruz ve dilediğimiz camları siliyoruz. Bu kadar kolay. Havluyu aldıktan sonra hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü süratli bir şekilde kurumaya başlıyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gayet kalın bir dokusu var ve büyüklüğü de ebatı da bu şekilde. Önce iç tarafı siliyorum. İç kısım daha temiz olduğu için önce oradan başlıyorum. Uzun zamandır silmemiş olduğum bir pencere. Şöyle çıkan kirleri de göstermek istiyorum. İç tarafı sildikten sonra şimdi dış yüzeyi silebilirim. Dış kısmı da şöyle silerek göstermek istiyorum. Bütün kirler, yağlar, lekeler havlunun üzerine yapışmış durumda. Kirlenen kısımları çevirerek temiz kalan kısmı ile silmeye devam ediyorum. Domol ıslak havlu ne kadar kirli olursa olsun yine de camın yüzeyinde, P V C'nin yüzeyinde bulunan bu tozları, kirleri almaya devam ediyor. Islak havlunun yüzeyinde bulunan kirler tekrar cama yapışmıyor. Bunları ıslak havlu tutuyor, bırakmıyor, cam yüzeye tekrar yapışmıyor. Ben bir tane ıslak havlu ile penceredeki bütün tozları, kirleri aldım ve ikinci bir havlu ile de cam yüzeylerde parlatma işlemi yapıyorum ve daha sonrasında da P V C'leri silerek işimi bitiriyorum.
Şimdi bahçeli evdeki pencereyi de göstermek istiyorum. Orada aynı işlemi uyguluyorum. Daha fazla tozlar, kirler birikiyor burada. Bahçeli olduğu için neredeyse her gün tozlanıyor, kirleniyor ve burayı da her gün her gün tabii ki penceresini, P V C'sini temizlemek, silmek mümkün olmuyor. Domol'ün ıslak cam havlusundan yine bir tane alarak pencerenin tozunu almaya başlıyorum. Aynı işlemi yine burada da tekrar ediyorum. Bir tek ıslak havlu ile bütün tozları, kirleri alıyorum ve daha sonrasında da o havluyu çöpe atıyorum. İkinci bir havlu ile de cam yüzeylerde parlatma işlemi yapıyorum. Havlunun diğer yüzeyi ile de P V C'leri silerek temizliğimi bitireceğim. Böyle bahçeli bir eviniz varsa veya eviniz yola yakın bir yerde ise pencereleriniz çok fazla böyle tozlanıyordur, kirleniyordur. Camları, pencereleri, P V C'leri temizlemek, parlatmak da biraz zaman alıyor. Fakat bu Domol'ün cam yüzeyler için olan ıslak havlusu çok kolay bir şekilde pencereleri, camları temizleyerek zamanınızı size bırakıyor. Çok az bir zamanda bütün temizliği bitirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dış yüzey ne kadar çok kirli. Kullanmış olduğumuz bu ıslak cam havlularını ise sadece evsel atık olan çöplerimize atıyoruz. Herhangi bir yerlere atmıyoruz. Bu ıslak havlular çocukların kullanımına uygun değildir. Ee, ıslak havlu değil normalde. Bu el yüz silebileceğimiz bir havlu değil. Çocukların, e, beslenme çantalarına koyabileceğimiz bir havlu değil. Ya da normalde kullandığımız evde her yeri silebileceğimiz bir ıslak havlu değil. Bu sadece cam yüzeyler için üretilmiş olan ıslak havlu. Bunu sadece cam yüzeylerde kullanıyoruz. Bunu bir, e, not olarak söylemek istiyorum. Evimizde tozlanan eşyaları ise normal eşyalar için üretilmiş olan ıslak temizlik havluları var. Onlarla temizleyebiliriz.
P V C'lerin bu köşe kısımlarını ise bıçağın ucu ile siliyorum. Islak havlumu bıçağın ucuna böyle takarak köşeleri temizliyorum. Buraları normal evde kullanmış olduğumuz temizlik havluları ile de temizleyebilirsiniz. Dilerseniz bu Domol'ün ıslak havlusu ile de temizleyebilirsiniz. Fakat normalde temizlikte kullanmış olduğumuz, evde toz almada kullanmış olduğumuz ıslak temizlik havluları ile temizlemekte fayda var bu kısımları. Domol cam temizleme havlum oldukça fazla kirlendi fakat yine de tozları almaya devam ediyor. Şöyle sinekliğin üzerinde bulunan şu tozları da silerek göstermek istiyorum. Gayet açık bir şekilde görünüyor. Bütün tozları, kirleri aldı. Cam yüzeylerde böyle pamukçuk, tüyler, kıllar, tozlar bırakmıyor. Şöyle temizlediğim yeri ve temizlemediğim yeri göstermek istiyorum. Pencerenin üst kısmını temizlemedim. Gayet açık bir şekilde görünüyor. Alt tarafı temizledim. Temizlediğim yer ve üst kısımda temizlemediğim yer. Bu arada Domol ile herhangi bir anlaşmam yok. Bu reklam amaçlı bir video değildir. Bu kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ben memnun kalmış olduğum bir ürünü sadece tavsiye etmek istedim. İşinizi kolaylaştırmak istedim. Bu kadar. Ben reklam amaçlı bir paylaşım yapmıyorum şu anda. Faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bunlar kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için oldukça önemli, altın değerinde. İhmal etmezseniz sevinirim.